Bir şeyi ertelemek ondan sonsuza kadar vazgeçmektir aslında. Mutlulukları mesela erteliyoruz işte. Sanki daha güzel olacak bir şeyler diye. Oysa bir daha hiçbir şey o kadar güzel olmayacak. Biliyoruz da susuyoruz. Korkuyoruz çünkü. Elimizdekinden de olmaktan korkuyoruz. Oysa elimizde kocaman bir hiç. Oysa ellerimiz daha hiç gün görmemiş. Hep ertelenmiş sevinçlerle avunmuş ellerimiz. Başka bir elin teriyle kirlenmemiş. Aşkı doyasıya yaşamamış ve artık yaşanması imkansız. Yağmurda ıslanmak varken sırılsıklam, korkularımızdır şemsiyelerimiz. Aman üşütmeyelim, aman zeval gelmesin diye sıradan ömürlerimize. Bir kez olsun bile yaşamadıklarımız olacak en büyük pişmanlıklarımız. El alem ne der diye, ayıptır günahtır diye ölmeye yürüyoruz an be an. O sona gidiyoruz göz göre göre. Hem de öyle güzeliz, öyle yakışıklı şimdi, öyle umutlu. Oysa biz ölüyoruz azar azar. İnsanlar arasında hiç kimsesiz. Adetlerimiz, törelerimiz, aidiyetlerimiz ve mutsuzluklarımız, maskelerimiz, insanların yüzlerine gülümseyen o maskelerimiz. Ama aşk, ama aşk. O hep başka bahara işte. Başka bahar yok aslında. O bahar bugündü, bu geceydi, bu sabaha karşıydı. O bahar geçti artık. Sen o yağmurda ıslanmadın ya, o yağmur geçti artık. Yaz yağmuruydu. Bir lodos getirdi, onunla birlikte gitti. Onunla bir gittin, <laughs> oysa gitme dedim, bekle dedim. Ama haklısın, ne diyeyim. O şiiri yıllar önce yazdım ben. Sen beklemeyi sevmediğini söylemiştin zaten ve Eylül ne uzakmış meğer bütün mevsimlere. Beklemek demiştim o şiirde. Beklemek. Ne uzun kelime bazen. Aynı tadı vermiyor misal artık hiçbir gecenin dördü. Senin çoktan uyuduğun solumda, ölmekten korktuğum geceler önünde sonunda. Tahayyül işte. Sanma ki yaşandı bütün yazılanlar. Şair aldatmasıdır bazı şiirler. Ve tavansız sokaklar kalır dışarıda, bir de içeride beyazları karalayan yalancı şairler. Ölmekle aynı şey değil ayrılık. Birinde kalan olursun belki, birinde mutlak giden. Beklemek, beklemek. Ne uzun kelime bazen.